Aa, nerede?
Gerçek pasta biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Anne örümcek şeydi.
Üfle.
Hani maytapını niye yakmadın?
Yakamadım.
Yakamadık.
<laughs> Yak gel yak. Bunu ben yiyeceğim, onu sen.
Bu da güzeldi, yakamadık.
Sen ondan karnını doyurdun mu? Buradan bir şey guduk vereceğiz sana.
Anne. Fuat amcam dursun.
Muhammed dolabın kenarında var ya şey.
Ama nasıl hissetti Fuat? Bak dedi ki şey, hem de gerçek pasta örümcekli gibi değilken sana konuşturdu. Ne onu hissetti ha?
Aklı kesiyor aklı. Pasta niye iyice ye de bu pastadan yer kalmasın sana hadi.
Pastam bitti.
Ayağını kaldır kaldır. Bundan belki vermem sana.
Bırak yemez, yesin onlar.
Fatih oğlum dolabın kenarında hani uzun sopa gibi var ya.
Mutfakta camın önünde vardı.
Ya bu alttan yanmay, üstten yanmay.
Altta üstten yanar, alttan değil.
Bu Uğur böceği bilirsin değil mi?
Bak bu varmış yani.
Bence o şey yapmış. O maytaplıktan çıkmış.
Abu.
Üfle üfle.
Güzel mi? Bu benim pastam. İyi ki doğdun de çabuk.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğmadın.
Pastamdan kimseye vermeyeceğim.
Aç gözlü Fatih.
Ama ben de istiyorum.
Ha buradan bir kuyruk verebilirim sana.
Ya.
Ama senin pastan var ne kadar güzel. Bana hiç vermedin.
Hadi.